Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en güncel haberleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Güncel haberlerin hepsinin devamı gelecek. Fahriye Evcen ve Barış Arduç hayranları birleşti adeta. Herkes sabırsızlıkla diziyi bekliyor. Hayranları artık şimdiden, e, bir ikiliyi yakıştırmaya başladı bile. En iyi ikili olduklarını düşünüyorlar. Çok yakıştılar ve hiç yakıştırmayan yok bu ikiliyi. Bakalım nasıl olacak? Gelişmelerin hepsini kanalımdan yayınlayacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere.